Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde de yazım kuralları konumuza devam edeceğiz. Evet, yazım kuralları konumuzun birleşik kelimelerin yazılışı başlığıyla devam ediyoruz. Belirtisiz isim tamlaması, sıfat tamlaması, birleşik fiiller, ikilemeler, kısaltma grupları ve kalıplaşmış çekimli fiillerden oluşan ifadeler yeni bir kavramı karşıladıklarında birleşik kelime meydana getirir. Yerçekimi, hanımeli, ses bilgisi, açık göz, toplu iğne gibi kelimeler. Birleşik kelimeler belirli kurallar çerçevesinde bitişik veya ayrı olarak yazılabilir arkadaşlar. Şimdi bunlardan ilki bitişik yazılan birleşik kelimeler konusuna bakalım. Evet, ses düşmesine uğrayan birleşik kelimeler bitişik yazılır arkadaşlar. İlk kuralımız ses düşmesi. Kaynana. Evet, kayın ana kelimelerinin birleşmesiyle meydana geliyor. Kaynata. Yine kayın ata kelimelerin birleşmesiyle oluşuyor. Evet, ne asıl, nasıl olmuş, ne için, niçin olmuş, pazar ertesi, pazartesi, sütlü aş, sütlaç, biri biri, bir biri olmuş. Bu kelimeler bitişik yazılıyor. Etmek, eylemek ve olmak yardımcı fiilleriyle birleşirken ses düşmesine veya ses türemesine uğrayan birleşik kelimeler de bitişik yazılıyor. Emretmek, emrolunmak, men olunmak, cem etmek, kaybolmak, darp etmek, derc etmek. Evet, derc etmek, bir araya getirmek, toplamak demek arkadaşlar. Hamd etmek, affetmek, hissetmek, reddetmek bitişik yazılıyor. Kelimelerden her ikisi veya ikincisi birleşme sırasında benzetme yoluyla anlam değişmesine uğradığında bu tür kelimeler bitişik yazılıyor arkadaşlar. Evet, bunlar bitki adı olabilir. Aslan ağzı, keçi boynuzu, kuşburnu, akşam sefası, cam güzeli, gece sefası veya Ayşe kadın. Evet, Ayşe kadın fasulye türü arkadaşlar. Değil mi? Burada artık özel ad özelliğini kaybettiği için, tür adı olduğu için Ayşe sözcüğü de küçük yazılıyor arkadaşlar. Evet, bunlar hayvan adı olabilir. Dana burnu, kaba burun, kara fatma, kızıl kanat, sarı kuyruk, yeşilbaş, yalı çapkını, karadul gibi kelimeler. Hastalık adı olabilir. İt dirseği, kara tavan gibi. Alet veya eşya adı olabilir. Deve boynu, karga burnu, kedi gözü, ada yavrusu gibi. Biçim adı olabilir. Balık sırtı, koç boynuzu gibi.
Yiyecek adları olabilir. Dilber dudağı, hanım göbeği, kadın budu, kedi dili, tavuk göğsü, bülbül yuvası, kuş lokumu, Ali Nazik gibi. Yine Ali Nazik'in baş harfi arkadaşlar. Ali derken yine küçük yazılıyor. Özel ad özelliğini kaybetmiş tür adıdır. Evet, oyun adları beş taş, dokuz taş, üç taş. Gök cismi adı olabilir. Büyük ayı, küçük ayı, Samanyolu gibi. Bunlar özel ad olduğu için büyük harfle başlıyor aynı zamanda. Evet, renk adları olabilir. Cam göbeği, deve tüyü, fil dişi, gül kurusu, kavun içi, nar çiçeği, tavşan kanı, vişne çürüğü, yavru ağzı. Bu kelimeler de bitişik. A, E, I, I, U, Ü zarf fiil ekleriyle bilmek, vermek, kalmak, durmak, gelmek, görmek ve yazmak fiillerle yapılan fiiller bunlar kalıplaşmış birleşik fiil olarak da ifade ediliyor. Kurallı birleşik fiil olarak da ifade ediliyor arkadaşlar. Tasviri fiil. Evet, bunlar bitişik yazılıyor. Yapabilmek. Evet, bunlara dikkat. Yazım hususuyla çok yakından ilgili arkadaşlar. Yapabilmek, uyuyakalmak, yaza durmak, çıka gelmek, düşe yazmak, alıvermek, düşmeye gör, ölmeye gör gibi. Evet, yazım testinde karşımıza sıklıkla çıkıyor. Bir veya iki ögesi emir kipiyle kurulan kalıplaşmış birleşik kelimeler bitişik yazılıyor. Alaşağı, evet alaşağı etmek, al beni, evet cazibe demek, ateşkes, rastgele, sık boğaz, çek yat, kaç göç, kap kaç, örtbas, seç al, ver yansın, yap boz, yaz boz tahtası gibi yaz boz. Bunlar da bitişik yazılıyor arkadaşlar. An, en, ar, er, ır, ir, maz, mez, mış, miş sıfat fiil eklerinin kalıplaşmasıyla oluşan birleşik kelimeler de bitişik yazılır. Can kurtaran, çöp çatan, dalga kıran, gökdelen, oyun bozan, yol geçen, barışsever, bilgisayar, uçak savar, yurtsever, kuş konmaz, kül yutmaz, çok bilmiş, gün görmüş kelimeleri. İkinci kelimesi belirli geçmiş zaman yani di ekleriyle kurulan birleşik kelimeler de bitişik yazılır. Çıt kırıldım, gece kondu, hünkâr beğendi, imam bayıldı, miras yedi, şıp sevdi kelimeleri. Her iki kelimesi de belirli geçmiş zaman yani di veya geniş zaman eki ar, er eklerinden birini almış ve kalıplaşmış birleşik kelimeler bitişik yazılır. Dedikodu, kaptı kaçtı, oldu bitti, biçer döver, göçer konar, konar göçer, okur yazar, uyur gezer, yanar döner gibi. Evet, okur yazar özellikle ayrı yazılarak yazım yanlışı yapılıyor arkadaşlar.
Somut olarak yer bildirmeyen, evet bunlar artık mecazi bir anlam kazanıyor, soyut anlamda kullanılıyor. Alt, üst ve üzeri sözlerinin sona getirilmesiyle kurulan birleşik kelimeler bitişik yazılır. Ayak altı, bilinçaltı, gözaltı, şuuraltı, akşamüstü, akşam üzeri, ayaküstü, ayak üzeri, bayramüstü, gerçeküstü, ikindi üstü, olağanüstü, öğle üstü, öğle üzeri, suçüstü, yüzüstü gibi arkadaşlar. Evet, somut olarak yer bildiriyorsa işte bir ağacın altı gibi, ağaç altı gibi arkadaşlar. Veya bir yerin üstü gibi, masa üstü gibi arkadaşlar. Ama masaüstü bilgisayar derken bitişik yazılıyor arkadaşlar. Ama somut olarak yer bildiriyorsa arkadaşlar bunlar ayrı yazılıyor. Somut olarak yer bildirmiyorsa bitişik yazılıyor. İki veya daha çok kelimeden oluşmuş kişi ve yer adları, soyadlar ve lakaplar bitişik yazılır. Evet, dilimizde birçok örneği var bunların. Alper, Birol, Gülnihal, Atatürk, Çanakkale, Eskişehir, Sivrihisar gibi. Kişi adları ve unvanlarından oluşmuş mahalle, meydan, köy gibi yer ve kuruluş adlarında unvan kelimesi sonda ise bitişik yazılır. Evet, Kemal Paşa gibi arkadaşlar. İlçe adı. Necati Bey Caddesi gibi. Necati Bey bitişik yazılıyor. Ara yönler bitişik yazılır. Güneybatı, Güneydoğu, Kuzeybatı, Kuzeydoğu. Bunlar hatırlayacak olursak özel addan önce gelirse bütün yön adları büyük yazılıyor arkadaşlar. Büyük başlıyor. Baş ve başı sözleriyle oluşturulan kelimeler. Bunlar da bitişik yazılıyor. Başbakan, başçavuş, başhekim, aşçıbaşı, binbaşı, ustabaşı gibi. Oğlu, kızı sözleriyle oluşturulanlar, Çapanoğlu, Eloğlu, Hinoğlu Hin, el kızı gibi. A, bey, efendi, hanım, nine gibi sözlerle kurulan birleşik kelimeler bitişik yazılıyor. Ağababa, ağabey, beyefendi, hanımefendi, paşa baba gibi. Evet, ağabeydir arkadaşlar, abi değil. Yazımda bu kurala dikkat ediyoruz. Evet, biraz. Bu da bu madde de önemli arkadaşlar. Biraz, birkaç, birkaçı, bir takım, birçok, birçoğu, hiçbir, hiçbiri, herhangi, belirsizlik sıfat ve zamirleri de bitişik yazılıyor arkadaşlar. Bakın herhangi bitişik ama herhangi bir şey derken bir ve şey ayrıdır. Unutmayın, şey daima ayrıdır. Ev kelimesiyle kurulan birleşik kelimeler bitişik yazılır. Aşevi, bakım evi, basım evi, doğum evi, gözlem evi gibi.
Aynı zamanda bunun eski şekli olan hane, bunun yanında name ve zade kelimeleriyle oluşturulan birleşik kelimeler de bitişik yazılır. Dershane, kahvehane, yazıhane, beyanname, kanunname, amcazade, dayızade, teyzezade. Evet, zade oğlu demektir arkadaşlar. Ama şuna da dikkat ediyoruz. Eczane, hastane, pastane ve postane. Bu dört tanesinde arkadaşlar H hecesi düşüyor. Bunlar A ile bittiği için H hecesi düşüyor arkadaşlar. Evet, zede ile oluşturulmuş birleşik kelimeler bitişik yazılır. Depremzede, afetzede, selzede, kazazede. Arapça ve Farsça kurala göre oluşturulan tamlama şeklindeki kelimeler bitişik yazılıyor arkadaşlar. Ehli beyt, ehvenişer, evet, <clears throat> kötünün iyisi demektir, değil mi? Erkan-ı harp, gayrimenkul, suikast, inşallah, maşallah gibi. Kanunda bitişik olarak tescil ettirilmiş olan kuruluş adları bitişik yazılır. Bunlar normalde ayrı yazılırken kanunda bitişik tescil ettirildiği için artık bitişik yazılıyor arkadaşlar. Bu kurum adlarında sadece. İçişleri, dışişleri. Evet, bir ülkenin iç işlerine karışmak olmaz dediğimizde arkadaşlar veya dış işleri dediğimizde bunlar ayrıdır. Ama İçişleri Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı artık bitişik. Genelkurmay, Yükseköğretim Kurulu derken, Açık Öğretim, evet Açık Öğretim Fakültesi, Gazi Osman Paşa gibi bunlar artık kanunda bitişik. Müzikte kullanılan makam adları bitişik. Acem Buselik, Hisar Buselik, Muhayyer Kürdi. Ama burada dikkat edeceğimiz husus bir sıfatla oluşturan usul adlarında sıfat ayrı yazılır arkadaşlar. Ağır aksak, yürük aksak, yürük semai gibi. Renk adlarıyla kurulan bitki, hayvan veya hastalık adları da bitişik yazılır. Ak ağaç, alaca menekşe, karadut, sarı çiçek, alabalık, beyaz sinek, bozayı, aksu, akbasma, mavi hastalık, mavi küf gibi. Evet, bu dersimizde de bitişik yazılan birleşik kelimeleri gördük arkadaşlar. Diğer bir dersimizde yazım kurallarına devam edeceğiz arkadaşlar. Gelecek dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.